Hepinize yepyeni bir mod videosu ve yeni kanalın ilk videosundan selam arkadaşlar. Ben Yusuf. Bugünkü modumuz Avatar modu arkadaşlar. Şimdi dersiniz videomuza geçelim.
Little bitch, steady if you ran, I got more packs. Tell fuck you, shit, hoe, I can't kiss that. Feeling for your love, that shit got some Kit Kats. One, two, three, four, that's at your front door. Little bitch, steady.
Şimdi arkadaşlar bu mod normal bir mod değil. Oyuna komutlar getiriyor böyle birkaç tane. Şuradan sohbeti açtığınızda bu yukarıda Avatar Addon Commands diye yazıyor arkadaşlar. Bunu Avatar modunun getirdiği komutlar yani. Şimdi gençler, şu komut ile üçüncü komutu scroll komutunu yazdığınızda elinize bir tür parşömen geliyor. Ben daha önce aldım parşömeni bu arada. Ve parşömeni elinizden atamıyorsunuz. E şimdi gençler buna basılı tuttuğunuzda en yukarıdakine tıklıyorsunuz. Buradan dört elementten birini veya avatarı seçiyorsunuz arkadaşlar. dört elementten birini seçtiğinizde sadece o elementin yeteneklerini kullanıyorsunuz. Avatarı seçtiğinizde bütün elementlerin yeteneklerini de kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Ben şimdi Air seçmek istiyorum. Şöyle Air'ı seçtim arkadaşlar. Birinci şahısa geçeyim ben. Şimdi arkadaşlar bu scroll'u tekrar, yani parşömeni tekrar elime aldım. Az önce biliyorsunuz gördüğünüz Air'i seçtim ben. Hava elementini. Şimdi gençler dört tane slot var burada. Bunların hepsine bir şey ekliyorsunuz. Bu arada ben hepsinin tam olarak ne olduğunu hatırlamıyorum. Bayağı bir şey var yani, kurcalayarak falan şey edebilirsiniz sizler de. Şimdi gençler ben bu bire ee, Air Launch koyalım. ikiye ee, şimdi gençler dediğim gibi hepsini tam hatırlamıyorum. ikiye bunu koyalım. üçe de şunu koyalım. dörde de e, bunu bu, bu galiba değişik saçma sapan bir şey de emin değilim. Neyse bunu koyalım. Gençler bu arada seçtikten sonra gönder tuşuna basmanız şart, yoksa seçilmiş olarak kabul etmiyor. Şimdi gençler dört slota da bir yetenek ekledik. Bu ilk yeteneği arkadaşlar. Birinci slottaki yeteneğe eğilip havaya bak baktığınızda kullanmış oluyorsunuz ve Air Launch havaya fırlatıyormuş sizi. Onu da görmüş oldunuz. Şimdi gençler ikinci slotu eğilip aşağı tıklayıp kullanıyorsunuz ve e, ikinci slot da buymuş. Böyle uçuyorsunuz arkadaşlar. Bunu kontrol etmesi biraz zor bu arada. Onu söyleyeyim. Ben bayağı zorlanıyorum bunu kontrol ederken. Neyse, ayağa kalktığınızda şeyde biliyorsunuz, düzelebiliyorsunuz. Ee, ve üçüncü slotu da arkadaşlar hızlıca eğilip kalkmanız gerekiyor bu şekilde. Az önce net bir şekilde gözükmedi ama e, yani bunu da şey etme. Evet, e, Air Shockwave'de hava böyle aşağıdan şey diyormuş. Ben bir yaratık yumurtası alayım. Evet arkadaşlar aldım yaratık yumurtası. Şöyle birkaç tane koyalım. İki tane yeterli. Şöyle hızlıca eğilip kalktığınızda bakın görüyorsunuz. E, bu arada onu şey etmeyi unuttum.
Bu yemek açlık barının üstündeki şey sizin şeyiniz. Onun bir süresi var yani. Bunu yaptıktan sonra bir süre şey beklemeniz gerekiyor yani. Onu da şey etmiş oldunuz, görmüş oldunuz. Ben hatta şöyle bir uçayım, kaçayım lan burada. Gerçi böyle kaçmak da biraz zor ama neyse. Şimdi gençler bunu da gördüğünüz e, üçüncü slot, şey üç demişim pardon, üçüncüyü gösterdim zaten. Dördüncü slotu da arkadaşlar eğilip bir kere bastığınızda kullanıyorsunuz. Da bu neymiş lan, böyle saçma sapan bir şey oldu. Bir daha bir deneyeceğim şu dördüncüyü. E, bunu tam anlayamadım. Bazı şeyler biraz karışık ama oğlum öleceğim lan, geliyor zombi. Ee, şimdi gençler bunu da gördünüz. Ben şuradan bir element değiştirmek istiyorum. Arkadaşlar toprak elementini aldım ve kalbim iki katına çıktı. Bunu ben de bilmiyordum. Şu an sizde görmüş oldum. Ee, şimdi bakalım toprak elementinin şeyleri nelermiş. Şuradan bir slotlara bir şeyler ekleyelim biz. Göndere basalım gençler. Şimdi bu ilki neymiş bir bakalım. Ne oldu lan öyle? Ha gençler, bu ilkini şu an şey edemedim ben. Gösteremedim. Bu e, ilki Earth Search e, Survival'da, yani bu düz bir harita. Burada pek işimize yaramaz. Normal bir dünyada kullandığınızda görürsünüz etkisini, madenlerini bul-, madenleri bulmanıza falan yardımcı olan bir şey o. İkinci neymiş? Ha, evet, ikinci de toprak kalkan arkadaşlar. Bu topra-, e, bu kalkan şöyle ben bir saniye koyalım. Bunu yaptığımda arkadaşlar bu içeri giremiyor arkadaşlar. Bunu böyle geçemiyor, aşamıyor yani bunu. Bakın gördünüz, böyle bir takılıyor yani. Bu bayağı güçlü bir şey. Ulan yanlış, yanlış şeyi kullandık. Ee, o neymiş lan? Ha, eğer Spike da buymuş arkadaşlar. Oğlum bu bayağı güzelmiş ha, böyle fırlıyor. Tam şey demedim ama dünyanın da işini ettim şu anda. Bir dakika tekrar bakacağım ona. Böyle bir şeymiş o da, tam pek bir işlevi yok gibi. Üçüncü neymiş? O, o e, tamam. E, bunu da şey ettik. Bayağı karmaşık yani gençler. Ben şu an e, düz bir dünyada olduğum için pek işe yarayacak gibi değil. Keşke öyle bir şey hata yapmasaydım. Neyse gençler, bu mod böyle yani. E, dediğim gibi bu şeyden de avatarı seçip e, şey edebiliyorsunuz yani bütün elementleri koyabiliyorsunuz. Hatta şuradan slotlara ben bir tekrar gireyim gençler. Bakın burada air, earth, fire, işte su, buz gibi farklı farklı şeyler var gençler. Bir de bir de pardon, ayarlar ne alaka ya? E, bunların da levelleri vardı arkadaşlar. O levelleri ben tam olarak bilmiyorum. İki kere ölmüşüz işte, burada onun gibi şeyler de yazıyor.
Ee, bu levelleri ben tam olarak bilmiyorum nasıl bir şey olduğunu gençler. Ondan kusura bakmayın yani bu kadar gösterebileceğim sizlere de. Daha fazla mod videosu için kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri aç, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki mod, mod videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.